Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde cümle bilgisini işleyeceğiz. Cümle bilgisini işlerken kurallı cümle, devrik cümle ve cümle nedir? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Öncelikle cümlenin ne olduğunu bir tanımlayalım. Bir ifadenin cümle olabilmesi için ne olması gerekir? Hepsini öğreneceğiz. Bir duygu, düşünce, istek ya da haberi bildiren kelime veya kelime gruplarına cümle denir. Cümle olabilmesi için öncelikle bir şey bildirmesi gerekiyor. Duygu, düşünce, istek ya da haber bildirmesi gerekiyor. Bu bir kelime de olabilir, bir kelime grubu da olabilir. Yani bir cümle tek bir kelimeden de meydana gelebilir. Öncelikle cümleler büyük harf ile başlar. Cümlenin sonuna anlamına göre nokta, soru işareti ya da ünlem işareti gelebilir. Cümlenin anlamına dikkat edeceğiz. Şimdi örnek verelim. Bugün hava yağmurlu. Bunu dediğimiz zaman bir haber bildiriyoruz. Konuştuğumuz kişiye bir şeyin olabileceğini ifade ediyoruz. Dolayısıyla büyük harfle başlamış, sonunda noktalama işareti var ve bir ifade, anlamlı bir ifade olduğu için bu bir cümledir. Eğer şöyle söyleseydik, bugün hava ve devamını söylemeseydik bu bir cümle olmazdı. Çünkü eksik bir şey var orada. Cümle olabilmesi için dedik ya bir duygu, düşünce, istek ya da haber bildirmesi gerekiyor. Örneğin sabah erken mi uyandın? Bu bir soru soruyor. Karşıdaki insana bir soru soruyor. Bu bir cümledir. Tamamlanmış bir cümle. Ya da şöyle deseydik, sabah erken mi? Sabah erken mi ne oldu? Onu bilmediğimiz için bu bir cümle olamazdı. Cümle olabilmesi için bir şeyi söylemesi gerekiyor. Yani ondan bir şey anlamamız gerekiyor. Sabah erken mi deseydi biz bundan neyi sorduğunu anlayamazdık. Dolayısıyla bu bir cümle olamazdı. Yatmadan önce dişlerini fırçala. Bu da bir tavsiyede bulunuyor. Dolayısıyla düşüncesini söylüyor karşıdaki insana. İşte bu da cümlenin özelliklerine uygun. Büyük harfle başlamış, sonunda noktalama işareti var ve bir de anlamlı bir şeyi ifade ediyor. Dolayısıyla bu da bir cümle. Eğer şöyle eksik olsaydı, yatmadan önce dişlerini diye bıraksaydık bu bir cümle olamazdı. Çünkü dişlerini ne yap dediğini anlayamazdık. Derslerime çok çalıştım bu hafta. Burada da bir şeyi haber veriyor. Çok çalıştığını haber veriyor. Çok çalıştığını haber vermek de anlamlı bir şey olduğu için bu da bir cümledir. İşte bunların hepsi birer cümle. Şimdi cümle çeşitlerine geçeceğiz.
İlk olarak kurallı cümlenin ne olduğundan bahsedelim. Bir cümlenin kurallı olabilmesi için iş, oluş, hareket bildiren kelime cümlenin sonunda yer almalıdır. Yani her şey bir kurala göre gitmelidir. Böyle olduğu zaman buna kurallı cümle diyoruz. Dikkat edelim. İş, oluş, hareket bildiren kelime cümlenin en sonunda olacak. Yani işi yapan kelime cümlenin sonunda olacak. Biz işin yapıldığını sondaki kelimeden anlıyorsak bu bir kurallı cümledir. Mesela şu Legoları bir inceleyelim. Bunlar belli bir kurala göre dizilmiş. Her zaman bağlantı ortada oluyor. Yani bunların sonunda oluyor. Bunların sonunda oluyor. İşte burada da işi yapan kelime cümlenin sonunda olacak. Belli bir kurala göre dizilmiş olacak. Ali çok hızlı. Ali çok hızlı deyince bir şey anlamıyoruz değil mi? Çünkü Ali'nin çok hızlı ne yaptığını bilmiyoruz. İş yapıp yapmadığı belli değil. Ama koştu deyince Ali'nin Ali'nin hızlı koştuğunu anlıyoruz. İşte işi yapan kelime burada koştu kelimesi. Bu da cümlenin sonunda yer aldığı için bu kurallı bir cümledir. Örneğin Ali koştu çok hızlı deseydik bu kurallı cümle olmazdı. Çünkü işi bildiren kelime cümlenin cümlenin sonunda yer almalıdır. Dün sabah okula giderken minik bir kedi gördüm. İşte görme işini yapıyor burada. Bu da cümlenin en sonunda olduğu için kurallı bir cümledir. Kurallı cümle kısaca yazıyorum. Güzel bir dünya için herkes dürüst olmalıdır. Dolayısıyla işi bildiren, haberi bildiren kelime cümlenin sonunda. Dolayısıyla bu da kurallı bir cümledir. Diğer örneğimizle devam edelim. Arkadaşlarımıza her zaman saygılı davranmalıyız. Ne yapmamız gerektiğini söylüyor değil mi bu kelime? İşte bu ne yapmamız gerektiğini söylediği için işi yapan kelime budur. Bu da cümlenin sonunda. Dolayısıyla bu da kurallı bir cümle. Diğer örneğimiz dürüst, temiz ve çalışkan insanlar daha çok sevilir. Sevilir cümlenin sonunda yine. İşte bu cümlemizi kurallı cümle yapıyor. Çalışkan insanlar her zaman başarılı olur. Olur kelimesi cümlenin sonunda yer aldığı için yine tabii ki kurallı bir cümle yapmıştır. Şimdi de iş, oluş, hareketi bildiren kelimemiz eğer sonunda değilse ne olacak? Mesela başta olsaydı, bu başta olsaydı ya da ortalarda olsaydı biz buna ne diyecektik? Şimdi onu öğreneceğiz.
Çok hızlı koştu Ali. Böyle bir durumda işi bildiren kelime cümlenin sonunda değil. Bakın ortalarda. İşte bunlara devrik cümleler diyeceğiz. Şimdi devrik cümlenin anlamını öğrenelim. Bir cümlede iş, oluş, hareket bildiren kelime cümlenin sonunda değilse buna devrik cümle diyeceğiz. Yani bu sondayken aslında böyle devrilmiş, içerilere düşmüş. Bu şekilde bunu aklımızda tutabiliriz. Bakın şu legolar devrilip düşünce birbirine tutunmayı sağlayan legolar düşmüş, aralara karışmış. Bu da düşüp araya karışmış. Böylelerine devrilmiş anlamına gelebilecek devrik cümle diyoruz. Bu şekilde aklımızda kalsın. Dün sabah okula giderken gördüm minik kediyi. İşi bize bildiren gördüm kelimesi ve bu sonda yer almıyor. Devrilmiş, ortaya gelmiş. Bu bir devrik cümledir. Her zaman saygılı davranmalıyız arkadaşlarımıza. Davranmalıyız kelimesi işi bildiren kelimedir. Dolayısıyla ortaya geldiği için, yani sonunda olmadığı için buna devrik cümle diyoruz. Dürüst, yardımsever, temiz ve çalışkan insanlar sevilir her zaman. Sevilir kelimesi işi bize bildiriyor ve ortada bulunuyor. Ya da ortalarda bulunuyor. İşte sonunda değil. Sonda değilse bu bir devrik cümle olur. Her zaman başarılı olur çalışkan insanlar. Kelimemiz yine cümlenin ortasında ve bu bir devrik cümledir. Gördüm onu yolda giderken. İşi yapan kelime görmek. Görmek işin yapıldığını, yani görme eyleminin yapıldığını bize anlatıyor. Dolayısıyla bu da başta bulunuyor. İster başta bulunsun, ister ortalarda bulunsun. Sonunda değilse bu devrilmiş, düşmüş, oralara gitmiş bir cümle, bir cümledir ve buna devrik cümle diyoruz. Şimdi de devrik cümle ve kurallı cümle ile ilgili birkaç soru çözerek dersimizi bitirelim. Bu etkinliğimizde de kurallı cümlelerin başına K harfini, devrik cümlelerin başına da D harfini yazalım. Otobüsün tekeri patladığı için yardım istediler. İşi bildiren kelime cümlenin sonunda, dolayısıyla bu bir kurallı cümle. Parktaki salıncakları kırmış birileri. Kırma işi zaten kırmış kelimesiyle anlaşılıyor ve cümlenin ortalarında bulunduğu için bu devrik bir cümledir. Deredeki balıklar kaçıyorlardı balıkçılardan. İşi yapan kaçmaktır, değil mi? Kaçarak bir iş yapmış oluyorlar. Dolayısıyla bu da cümlenin ortalarında bulunuyor. Yani devrik cümle. Derginin kapağına en sevdiğim sanatçıyı koymuşlar. İşi yapan kelime koymuşlar.
Bu da cümlenin sonunda olduğu için cümlemiz kurallı bir cümledir. Çözdüm kitabımdaki bütün soruları. Çözme kelimesi işi yapan kelimedir ve dolayısıyla sonunda yer almıyor, yani devrik cümledir. Annemle birlikte saksılara çiçek tohumu ektik. İşi gösteren kelime cümlenin sonunda ve kurallı bir cümle. Kedi bahçe kapısından girmiş içeri. Girme eylemini zaten girmiş kelimesi bize anlatıyor. Dolayısıyla ortalarda olduğu için bu devrik bir cümledir. Denizlerin tuzluluk oranları birbirinden farklıdır. Kelimemiz burada, yani sonunda, bu kurallı bir cümledir. Yeşildir annemin en sevdiği renk. Aslında bunu şöyle söyleriz değil mi? Annemin en sevdiği renk yeşildir. Sevdiği rengi bu kelime bize bildiriyor ve bu başta bulunuyor. Bu devrik bir cümle. Depremler can ve mal kaybına sebep olur. Kelimemiz yine sonunda yer alıyor. İşi bildiren kelime ve kurallı bir cümle oluşturmuş. Seni daha kaç kez uyaracağım bilmiyorum. Bilmiyor değil mi? Yani bilmeme işini gösteren kelimemiz bilmiyorum ve dolayısıyla sonunda yer alıyor. Bu da kurallı bir cümledir. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde cümle, kurallı cümle ve devrik cümlenin ne olduğunu örnekleriyle açıkladık. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.